Start verildi ve açık tendürek koşusu başladı. 5 safkan koşuya toplu bir şekilde başladı. İç kulvardan gelen Kaan'ın, orta kulvardan gelen Abdülbey arasında liderlik mücadelesinden Abdülbey galip ayrıldı. Goşa geldi, ikinciliğe girdi. Limra'yı dördüncülükte izliyorum. Daha sonra Sweet Mistress sırasıyla 1200 metre saatliğine doğru gidiyoruz. Liderlik 1 numaralı Abdülbey'de, fark 2,5 boy. 2 numaralı yine takipte Goşa. Onun 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Kaan'an. Yarım boy kadar için dışında 5 numaralı LIMYRA. 2,5 boy kadar geride Sweet Mistress sırasıyla 1200 metre start yerine 5 boy kadar 1 numaralı lider geçiyor Abdülbey. 2 numaralı Goşa ikincilikte. Onun 3 boy kadar gerisinde orta kulvarda 3 numaralı Kaan'an. Yarım boy kadar dışında 5 numaralı LIMYRA. Onun da 2,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Sweet Mistress sırasıyla 1000 metre start yeri geçirdi. 5 boy kadar 1 numaralı Abdülbey koşunun lideri. Yine ikincilikte onu 2 numaralı Goşa takip ediyor. Onun 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda Kaan'an. Hemen dışında 5 numaralı LIMYRA. Bu ikilinin de 3 boy kadar gerisinde ve 6 numaralı Sweet Mistress sırasıyla son 800 metreye 5 boy kadar 1 numaralı Abdülbey lider geçti. 2 numaralı Goşa'nın önünde 2 boy kadar geride. Dış kulvarda 5 numaralı LIMYRA, iç kulvarda 3 numaralı Kaan'an. Daha sonra 6 numaralı Sweet Mistress sırasıyla son 600 metreye doğru geliyoruz. Liderlik yine 1 numaralı Abdülbey'de. Geri plandan ikincilikte Goşa onu takip ediyor. LIMYRA, Kaan'an ve 6 numaralı Sweet Mistress da 1 numaralı Abdülbey'i takip eden diğer safkanlar son virajı orta kulvardan 1 numaralı Abdülbey lider dönüyor. Fark 2 boy orta kulvardan 3 numaralı Kaan'an atak yapmaya çalışıyor. Goşa ile birlikte dış kulvardan da 5 numaralı LIMYRA atak yapıyor. Onun dışında da 6 numaralı Sweet Mistress tuttu. Şimdi dış kulvardan gelen 5 numaralı LIMYRA liderliği almaya çalışıyor. Dış kulvardan 6 numaralı Sweet Mistress'ın ataklarını izliyorum. İç kulvarda da Goşa var. Son 200 metreye doğru 5 numaralı LIMYRA lider. Dış kulvardan 6 numaralı Sweet Mistress atak yapıyor. 5 numaralı LIMYRA 1,5 boy kadar lider. Dış kulvardan Sweet Mistress atak yapıyor. LIMYRA 2 boy kadar lider. İçe doğru kayıyor. Sweet Mistress onu yakalamaya çalışıyor. 5 numaralı LIMYRA lider. 6 numaralı Sweet Mistress geliyor. LIMYRA lider. Sweet Mistress geliyor. LIMYRA lider ve Tendürek koşusunu Hanifi Şahin'in 5 numaralı LIMYRA isimli safkanı Halis Karataş'la kazanıyor. 6 numaralı Sweet Mistress ikinci olurken Abdülbey ve Goşa da 3. iki potaya birlikte girdiler. Tendürek koşusunu 5 numaralı LIMYRA Halis Karataş'la kazandı.